Sevgili YouTube, değerli oyun severler, burası mereknezo, ben Kerem. The Last of Us Part iki koleksiyoncu serimize hoş geldiniz efendim. Efendim bu serimizde gördüğünüz gibi oyunun başı Jackson kasabasındayız. Proloğu geçtikten sonra tamam hayatım geliyorum şimdi, <laughs> bekle biraz.
Let's move.
<laughs> Ah şu erkekler aceleci. Her şey hemen olsun isterler değil mi? Neyse. Koleksiyon kartlarını biliyorsunuz. Bu serimizde koleksiyon kartlarını konu alıyor olacağız. Koleksiyon kartı artı Abby'nin biriktirdiği bozuk paralar, madeni paraları konu alacağız. Belki ikisini ayrı videolarda yapabilirim. E, koleksiyon kartı, bozuk para ayrı yaparım. Bilemiyorum ama ilk koleksiyon kartımız için buradan hemen geldikten sonra buradan geldik. Jesse ile birlikte bizi evden çıkardı. Geldik geldik. Burada bakın ne diyor. Burada bir tane um, pinboard var. İlk koleksiyon kartımızı almış oluyoruz. Bakalım. It's badass diyor.
Badass.
Siz Michaela. Size Michaela. Flip, rotate, zoom in, zoom out, read vesaire vesaire. İlk kartımız budur. Bir sonraki kartta görüşmek üzere. Selam YouTube. Sıradaki koleksiyon kartımız. Barın içindeyiz, Jackson'dayız. Bir önceki koleksiyon kartını zaten hemen şurada almıştık. Bara girdik. Bu Maria'nın konuşması ve a, buradaki herifin a, özür konuşmasından sonra dışarı çıkmadan önce hemen arkamızı dönüp dart tahtasının yanına geliyoruz ve bakalım burada ne varmış. Evet. The, The Keen Twins adlı, aynen öyle, Finders Keepers koleksiyon kartımız var.
Finders keepers.
Böyle bakıyoruz. Bir sonraki koleksiyon kartında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Evet sevgili YouTube, sıradaki koleksiyon kartımız.
You think anybody out there is still making movies?
Has to be.
Evet, burası susmadıkları yer burası.
I mean, what if they're all just like us?
Ben de konuşacağım.
Just surviving day to day.
Konuşacağım, beni susturamazsınız bu sefer.
Well, I write new music, so why a camera?
Kadın baskısı. Sizi feministler. Şaka şaka. Evet, sıradaki koleksiyon kartımız hemen burada. Bu bölgeyi biliyoruz. Atla ilk indiğimiz yer. Geldik. Koleksiyon kartımız. Pa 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 pam, pa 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 pam, Tesseractor.
Ooh, I don't have this one.
Oh yeah.
Isn't it one of those superhero cards you're all into?
Yeah, that's the one.
Oh, yeah.
Bla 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 bla. İşte ikinci kartımız buradaydı.
Wait, hold up. There are original L.
Değerli YouTube, sıradaki koleksiyon kartımız fırtınadan sonraki e, Dina ile beraber at üzerinde geldiğimiz fırtınadan sonraki girdiğimiz ilk yer, yani Eugene'in yeri. Burada bir kütüphane gibi bir alan sanırım burası. Buraya giriyoruz. Şuradaki camı kırdıktan sonra içeri geçip kapının kilidini açıyoruz. Burasının Eugene'in yeri olduğu ortaya çıkıyor. Burada hatta Eugene'in e, ateş böcekleri künyesi var. Onu alıyoruz. Ondan sonra bu bölgeye giriyoruz. Burada hatta şey yapıyor, bu günlüğünü dolduruyor, bir şeyler çiziyor. Hemen sola döndükten sonra bu odaya giriyoruz ve bakın orada ne var? Bir adet koleksiyon kartı. Göster. Niye göstermiyorsun? Laurent Uf Salt. Göremiyorum ki. Enteresan yazılmış. Foul Salt. Full Salt. Hiçbir fikrim yok nasıl telaffuz ediliyor. İsimler enteresan olabiliyor. Amerika çünkü. Ah, Laurent Salt, Brains yüz, Brown yirmi. Neyse. Evet. Bir koleksiyon kartı daha ne olmuş oldu? Listeye eklenmiş oldu. Bir sonrakinde görüşmek üzere.